Abi hepsi aynı yapımcı ya kesin. Oyunu şeyden kısıyorum.
Ha bak D M and Create a Room diyor.
Adam oluyor.
Dur bakayım. Aa, oda açma var bak bunda. E U'da Elraenn adıyla açtım bakayım private olarak. Bana bir katılın bakayım. Hay Granny'e şimdi gireceğiz. Aa ben adam mıyım?
Nasıl katılıyoruz senin odana?
E, Elraenn iki N ile bir girmeye çalış bakayım.
Yok, join room failed diyor niyeyse. Dur bir daha deneyeyim.
Bir daha dene. Elraenn büyük harflerle iki N ile. Girebilen, girebilen oldu mu?
Yok, search rooms'ta kaldı niyeyse.
Tamam bekle. Tamam sen aç bakayım Mert bir ben girmeye çalışayım.
Yo, bulacağım. Sen kapadın mı?
Kapadım.
Tamam, açıyorum.
Aç bakayım.
Oda adı Mert, hepsi küçük. Bekle. Kuruyorum daha.
Kur bakayım. Davet var diyorlar chatte ama.
Şu an kurdum abi.
Girdim ben. Hamam böceğim. Bak kapsüller var chat. Mert yazarak sen de bağlan Holmes. Kimlerde varsa.
Hepsi küçük.
Bir yere bir şey yazılmıyor ki bende.
E, yazılır. Solda join var. Jo- join'e tıkla. Şeyde e, hamam böceği olmadı. Join var. Oraya küçük harflerle Mert yazacaksın.
Baba hemen ghostlar geliyor bak.
Ama private yapmadın mı sen?
Private.
Server Amerika açmış galiba, bilmiyorum.
Yok, private'e giremez ki.
Nereye Mert yazıyor? Yok ki abi ben değişik ben.
Ya
Ha, ha join aynı şeymiş. Tamam ayrıymış. Ben direkt üsttekine basıyordum.
ben private olunca şey olacak sandım. Abi atma R P yapacağım ne ya? Başlıyor. Aha. Bu ne oğlum? Unutmuşum. Oğlum çok zor.
Lan bu ne?
<laughs> Aa, Drave öldü.
Oğlum hayatınızda hiç mi hamam böceği olmadınız? Gizli yerlerden yürüyeceksin.
Öbür bir daha öldü.
E, amaç ne buradaki? <laughs> Mert'e bak, gelme sikerim ben. Bak amına. <laughs>
<laughs>
Oğlum çok sinir oyun ya. Bunlar ne ya? Bir insan böyle bir oyun niye yapar ya?
Bak yemek yiyorsun. Tepede mesela benim götümde bir şey çıktı.
Ha kapsül, tamam, gene aynı mantık. Dur bakayım şuradan tüyerim ben. Mutfağın neresindeyim anlamadım ki. Aha ayakları. Aa yemek. Dur bakayım şuradan çıksak.
Niye vurmuyor?
Masanın altındayım. Adamı valla şaşı eder bu oyun ya. Ha ha şurada şurada.
Neredesiniz? Lan ben size nasıl ulaşacağım?
O şey Tukan abi'de de çıktı şu an bak sağ.
Çekmecelerde silah falan olması lazım Mert. Aa uçuyor lan biri. Nasıl uçuyor?
Erkektir o. Senin mekaniğini... Midem bulandı, kusacağım ya.
Lan bu amına kodum uçuyor. Gel la buraya. Aha ezdim. Vallahi ezdim.
Aha. Lan.
Aa, ah.
Ya.
<laughs> Ha, durdurdum sonunda müziği. Gelin buraya.
Oo işte şimdi hamam böceğim. Bütün evi saracağım lanet olası.
Gel buraya, ezeceğim seni gel. Ezemedim, nasıl ezemedim ya?
Çok kötü oyunmuş bu da ya. Abi vurma, barışabilir miyiz? Gel üstüne tırmanabiliyor muyum? Vurma bakayım bana bir.
Vurmuyorum.
Dur bakayım öyle. Sabit dur. Ha yok. Dur tırnak arasındaki pisleyeceğim.
Yiyebiliyor musun?
<laughs> Yok lan. Çok gereksiz oyunmuş ya. Vuramazsın.
Eziyorum, ezmiyor ki.
Vuramazsın. Doşluyorum.
Eziyorum bak.
Bak Mert dolapta böcek ilacı falan var üst dolaplarda. Ben bug'a girdim bu arada. Her yerden geçiyorum şu an.
Harbi mi lan?
Aha.
Aha buldum.
Benim o amına koyduğum.
<laughs>
Çekmecede de silah var bak.
Harbi zehirledi lan.
En alt çekmecede silah var.
Abi yemek yiyeceksin, larva yapacaksın.
Aha.
Lan aha.
Aa bu sıkmıyor ama. Keşke sıksaydı.
Başka yemek, başka yemek. Yemek, yemek.
Sık lan.
Allah kahretmesin.
<laughs> Sikeyim, nasıl vurdu?
Aa larva, larva.
Bir tane daha ye. Aa, ye ye ye.
Allah sen ye. Senin larvan çıkacak ye.
Aa zehirledi beni ya. Tamam tamam ölmedim ölmedim.
Lan nasıl vuruyorum bunlara?
Larva bıraktım mı acaba?
Ya Mert hala vurmaya çalışıyor.
Hah! Ezdim. Gel sıra sende.